Merhaba arkadaşlar, Kur'an'daki hayvan isimlerinin bize hissettirmeleri gereken duygu ve yaratılış gayelerini inceledim. İyi seyirler. bir. Deve. Eti helaldir, imkansız bir işe delildir, tehdittir, kamu malıdır, nişanedir, mucizedir, savaş bineğidir, susuzluğun temsilidir. iki. Sivrisinek, misaldir, meydan okumadır. üç. Katır, binek ve zinettir. dört. Buzağı, puttur, yiyecek ikramıdır. Apis'tir, yani Mısır'daki tanrıdır. Sene ve yıl anlamlarına gelir. beş. Yılan, asadır, mucizedir, ejderdir. altı. Çekirge, cezadır, kalabalıktır. yedi. Merkep, eşek, binek ve zinettir. Korkak, çirkin sesli, yük taşıyandır. sekiz. Dev balık ya da balina, hapistir, imtihandır, yiyecektir. dokuz. Domuz, haram gıdadır. Sapmış gazaptakilerdir. on. At, geçici menfaattir, savaş bineğidir. on iki. Kurt, vahşi ve saldırgandır. on üç. Bıldırcın, güzel nimettir, temiz rızıktır. on dört. Koyun, helal nimettir, dava konusudur. on beş. Kurbağa, cezadır. on altı. Örümcek, güçsüzdür, çürüktür. on yedi. Karga, ibretlik örnektir. on sekiz. Kelebek, pervane, ateş böceğidir. on dokuz. Fil, yıkıcı güçtür. yirmi. Maymun, azgın, ibret, sapmış, kibirli, laftan anlamazdır. yirmi bir. Aslan, korkutucudur. yirmi iki. Bit, cezadır. yirmi üç. Köpek, umursamaz, yancıdır. yirmi dört. Keçi, helal gıdadır. yirmi beş. Karınca, yer, aciziyettir. yirmi altı. Arı, vahiy alan, şifa veren olarak geçer. Selametle.